Uzun süren sıcaklıklar, özellikle yirmi dört derecenin üzerinde seyrettiğinde mercanlarda, süngerlerde toplu ölümler kaydedilebiliyor. O yüzden artık izlemeye karar verdik. Daha yakından izlemeye karar verdik. Bunun için de sıcaklık kaydedici cihazlar yerleştirdik. beş metre aralıklarla sekiz tane kırk metreye kadar var.
Biz bu projeye gönüllü olarak katıldık. Gönüllü olarak buraya gelmek, çalışmalara hani elimizden geldiğince destek verebilmek amacıyla katıldık. Neyi amaçlıyoruz? Soyu tükenmekte, nesli tehlikede olan, büyümekte zorlanan canlıların aslında yaşam ortamlarını güzelleştirmeyi amaçlıyoruz.